Merhaba güzel dostlar, güzel insanlar. Bugünkü içeriğimizin konusu haz ve korku. İnsan davranışlarını, insanın bu davranışlar konusundaki motivasyonunu yapmak veya yapmamak hususundaki ısrarını etkileyen en önemli iki unsur: haz ve korku. Bir insan bir davranışta ya ondan çok fazla mutluluk ve haz duyduğu için veya korktuğu için yapar veya yapmaz veyahut da o davranışında, o tutumunda ısrar eder. Mesela sigara içmek bir insanı kendince çok mutlu ediyorsa, ondan haz duyduğunu zannediyorsa, hissediyorsa, bu insanı ondan çok daha güçlü bir korkuyla bu duygusunu yer değiştirirseniz sigarayı bıraktırabilirsiniz. Yani duygular yer değiştirmeden bir davranışla ilgili, bir tutumla ilgili bir ısrarı varsa o insanın, bunu içme, bu şöyle, bunu böyle yapma. Özellikle çocuklara bunu çok yapıyoruz biliyorsunuz. Çocuk bir şeyi yapmaktan mutlu oluyor, mızmızlık yapmaktan veya ortalığı dağıtmaktan. Bunu böyle yapma. Bu geçerli değil. İstediğiniz kadar böyle söyleyin, o onu yine yapacaktır. İstediğiniz kadar korkutmaya çalışın. Eğer o insanın sigara içmekle ilgili haz duygusu öyle hissediyorsa, öyle zannediyorsa, kendini buna göre motive etmişse onu ondan vazgeçiremezsiniz. Hani Karadenizli kardeşimiz büfeye gitmiş, bir sigara istemiş. Sigara kendisine verilmiş. Bakmış üzerinde sigara cinsel istekleri bitirir yazıyor. Vermiş geri sigarayı, demiş ki bunu al, sen bana öldüreninden ver. Hani başka sigara paketlerinin üzerinde de sigara kansere sebep olabilir, sigara ölümlere sebep olabilir falan yazıyor. O cinsel isteklerinin bitmesi yerine ölmeyi tercih edecek kadar bir duygu durumu yaşıyor ve tercihini bundan yana kullanabiliyor. Sadece sigara mı örneğimiz? Hayır. Bütün davranışların kökeninde, altında, içinde yatan temel unsur bu. Bir davranışta ısrar ediyorsak, bunun bize haz verdiğini hissediyorsak, bunun bizi mutlu ettiğini hissediyorsak, bu duygumuz başka bir duyguyla yer değiştirilmediği sürece bu davranıştan kolay kolay vazgeçemeyiz. Çocuklarımız da vazgeçemez, gençlerimiz de vazgeçemez, biz de vazgeçemeyiz. Geçmişten bu yana bilinçaltımızda birikmiş olan Katılaşmış olan, sertleşmiş olan olumsuz kalıpları bu nedenle terk edemiyoruz. Mesela çok affedersiniz, köpek havladığında niye kaçıyoruz? Onun bizi ısırma korkusu, kaçmamakla ilgili bir haz varsa ya da bir mutluluk varsa ya da başka türlü köpekle anlaşabilme, konuşabilme gibi bir duygumuz varsa korkumuz ondan daha baskın olduğu için. Gecenin birinde yola çıkmışsınız, kaldırımdasınız, önünüze bir ip çıkıyor. Onu yılan zannederek hemen irkiliyorsunuz. Yani o irkilme, onu yılan zannederek irkilmeniz, yılana olan, yılanın sizi ısırmasıyla ilgili korkunuzla alakalı. Bizi motive eden, bizi bir hareketi yapmak ya da yapmamak üzere ısrarla belli bir davranış kalıbına sokan haz ve korku. Şimdi insanların davranışlarını anlamanız biraz daha kolay olabilir. Yadırgadığınız bir davranışla karşılaştınız. O anda gene yadırganacak bir davranışla karşılık vermeyin. Çok değil, birkaç saniye bir düşünün. Bu insan bu davranışı niye yapmış olabilir? Mesela bir insan arabasının camını açıp dışarıya izmaritini niye atar? Niye atar? Dışarıya izmarit atmanın korkunç bir şey olduğunu, kötü bir şey olduğunu hissetmiyor. Öyle bir korku hissetmiyor. Hatta belki kısmen bir haz duyuyor. Kendince yetiştirilme tarzı itibariyle, çocukluktan itibaren bilinçaltına yerleşmiş olumsuz kalıplar itibariyle yüksünmüyor, atıyor. O izmariti, o çöpü, o kağıdı, o poşeti dışarıya atma, yola atma, kaldırıma atma anında yaşadığı his, bunu yapmaması gerektiğiyle ilgili endişesinden, korkusundan daha fazla bunun için yapıyor. Peki bütün bunları niye anlatıyoruz? Gene dönüyoruz. Çocuklarımızı yetiştirirken, ilişkilerimizi düzenlerken, evimizi dizayn ederken, sosyal yaşamımızı yeniden kontrol ederken, gözden geçirirken haz ve korku gerçeklerini göz ardı etmeyelim. Çocuklarımıza bir şey söylerken, herhangi bir davranışından onu vazgeçirmeye çalışırken, bir duygusunun yerine ondan daha güçlü, sizce daha olumlu bir duyguyu yerleştirmediğiniz sürece o davranışında ısrar edecektir. Haz duyuyordur veyahut da korku duyuyordur. Yapmamasını bir kişinin herhangi bir konuda bir davranıştan imtina etmesini sağlayan da, vazgeçmesini sağlayan da, hiç yapmamasını sağlayan da korkudur ve hazdır.
Mesela inançlarımız itibariyle, değerlerimiz itibariyle hırsızlık çok büyük bir günahtır. Gıybet çok büyük bir günahtır. Dedikodu çok büyük bir günahtır. Ön yargılı davranmak, bir insanı hemen suçlamak, yargılamak, genellemek, bir insanın özgürlüğüne mani olmak, bir insanın bir adaletsizlikle karşılaşmasına sebep olmak, inançlarımız itibariyle, dinimiz itibariyle, toplumsal gerçeklerimiz itibariyle çok büyük bir günahtır, çok büyük bir suçtur. Buna olan inancımız eğer bu hareketleri yapmaktan daha güçlüyse, bu hareketleri yaparken hissettiğimiz bazı duygulardan daha güçlüyse yapmıyoruz. Yapanların korkusu, yapanların günah duygusu, yapanların kötülük hissi, yaptıkları zaman hissettikleri bazı duygulardan daha zayıfsa rahatlıkla bu hareketleri yapabiliyor. Haz ve korku. Bütün meseleye, bütün davranışlara, bütün kalıplara bu şekilde bakabiliriz. Önce kendi davranışlarımızdan, kendi kalıplarımızdan, kendi ısrarlarımızdan başlayarak.